Merhaba arkadaşlar, ben Harun Taştan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şakir Bey'le Kıbrıs'a gidiyoruz. Siz değerli takipçilerimiz için çok güzel videolar çekeceğiz ve Kıbrıs'ta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an uçaktan indik. Ercan Havalimanı'ndayız. Geç olduğu için otele gidiyoruz, dinleneceğiz. Sizlere yarın güzel bir video çekeceğiz. Olduğum anda.
I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get
Abi kafan karışmaz değil mi?
Karıştı.
Bak sola gireceksin. Bak direkt soldan gideceğiz.
Sağ değil sol. Evet arkadaşlar, İslam'ın yanına gittik. İslam'cım sağ olsun bize şirketinden bir tane araç verdi. Araca bindik. Zaten ben sola binmiştim arabayı süreceğim diye. Kıbrıs'ı biliyorsunuz sağdan direksiyonmuş. Ben sağdayım. Şakir solumda, tersime geliyor. Demin kafa kafaya arabalarla birbirimize girecektik. Tersten girdik. Yani biz aslında İstanbul'a göre yolu düz gittik ama değilmiş meğersem. Kıbrıs'a göre çekmişiz. Şu an yoldayız, gidiyoruz. Piste, şu an piste gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Sizlere güzel video çekeceğiz ve piste görüşürüz. Şakir'cim şu an sana bakamıyorum, güneş saçıyorsun. Şu an Girne'deyiz arkadaşlar. Gani'nin yanına geldik. Gani World. Buyurun içeri girelim. Gani'cimle tanışalım. Hem de sizi tanıştırayım. Yanımızda Teğmen da var. İlk önce gelirken Teğmen'i göstereyim. Kral ne yapıyorsun, nasılsın?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
İyidir valla.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi valla, nasıl olsun, devam. Aynı bildiğiniz gibi. Hoş geldiniz.
İyi ya. Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Allah iyilik kolaylık versin. Evet. Şakir'cim hangisini beğendin? beş mi? otuz üç mü?
Abi ikisinin de yeri ayrı.
Ganıcım sana soralım. Araçların sahibi sensin. Hangisi daha çok hoşuna gidiyor? Şöyle kameranın karşısına gel.
Gelelim şöyle. Aynı.
Hangisi daha çok hoşuna gidiyor bu araçlardan?
Valla bence eski ya.
otuz üç mü?
Aynen. otuz beşi bulabiliyoruz ama otuz üçü artık.
Bulamıyorsun he?
Aynen.
Motor kaputunu açacaktım. Sağ tarafa doğru gidiyor. <laughs> Solda. İçi nasıl Şakir'cim? Çok iyi değil mi?
Tertemiz abi.
Evet. Şimdi biz piste gidelim. Bu arabaları detaylı yarın çekeriz. Yanlış mıyım Gani'cim?
Bence de. Hava kararmadan piste geçelim.
Tamam.
Pistteki aramızda da var.
Evet.
Hadi bas bir kontak bas da sen bas reis. Elin değsin.
Hazır mısınız?
Evet.
Ben de hazırım.
Çalıştır ya, gidelim direkt.
Bununla mı gideceğiz?
Atlayın direkt, buna gidelim. Piste hem ikisini yan yana koyarız.
Hangisini?
Bununla S on döndürdü işte. S on dört pistte zaten her şey hazır. Bizi bekliyor.
Tamam. Arkadaşlar otuz üçün sesini duydunuz. Zaten biliyorsunuz bende kupe bir yirmi vardı. bir yirminin motoru da aynısıydı zaten. Şimdi otuz beşin yanına gidelim.
Godzilla.
Godzilla'ya gidelim. Ama bunun sesini biliyorsunuz. Ama yine duyalım.
Bu direksiyon bana uygun değil ya. Keşke sol tarafta olsaydı ya. Arabayı stop ettim. Acil piste gitmemiz lazım. Hava kararıyor. Sizlere video yetiştireceğim. Şimdi piste görüşürüz.
I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
Evet arkadaşlar, Ganıcım sağ olsun bizi kırmadı. Şimdi piste gidiyoruz. S on dört drift aracı var. Onunla drift yapacağız. Şu an R otuz üç ile yoldayız, gidiyoruz. Daha önce bu peki R otuz üçün drift aracı değil miydi peki?
Bu da drift aracıydı S on dört gibi ama kuruma kayıt olmadı. Antrepoda bekledi araç.
Tamam.
Ondan sonra ufak bir yasayla buna plaka taktık. Şu an yasal klasik kaydıyla normal yolda sürebiliyoruz. Diğer türlü trafikte, yani trafiğe çıksan alırlar bağlarlar arabayı, hiçbir şekilde vermezler.
Bunu.
Aynen. Ama şu an her şeyimiz yasal yani.
Ama araba maşallah çok güzel.
Güzel ya. Daha eksiğimiz var ama yani gün geçtikçe parça bulmak daha zor. Topluyoruz yavaş yavaş. Bulduğumuzu toparlıyoruz.
Burada da parça bulmakta sıkıntı yaşıyor musun peki Kıbrıs'ta?
Ne tür mesela, hangi arabadan arabaya çok değişiyor. Ama eskisi gibi yani Türkiye'de artık parça kalmadı.
Evet.
Hiçbir yerde kalmadı. Olan da artık vermiyor parçasını zaten, saklıyor.
Bunun parçasını Japonya'dan mı sipariş veriyorsun yoksa burada var mı?
Japonya'dan, İngiltere'den, hani biraz eBay, eBay, internet sitelerinden daha çok.
Zaten arabanın bir eksik bir şey kalmamış. Orta konsol var.
Bir orta konsol, işte tavan döşememiz yok.
Başka? He. İstanbul'da olsaydı ben bunu uydururdum bir şeye.
Panzot yok. Zaten var şöyle bir planımız. Geleceğiz büyük ihtimal İstanbul'a.
E tamam gelin, ben sizi ağırlarım.
İstanbul'da yani bu oralar işte ne bileyim.
E sen İstanbul'a gel.
Ufak tefek şeyleri kaldı.
Ben bu ufak tefek şeyleri var ya, döşemeleri möşemeleri bizim Tekin Oto Design'de hepsini yaptırırım. Birinci sınıf kalitemde.
Tamam. Tamam, harika. Geliriz.
Tekin Oto Design ya. Her marka model araçların döşemeleri ve deri koltukları yapılır.
Tekin abiye selam söylüyoruz buradan.
Aleykümselam. Bu araba kaç beygir peki? Standart mı?
Bu standart stok araba. Bir tek beyin var.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok. Var parçalarımız ofiste, görmediniz. Yarın bakarız.
Tamam.
Olacak bir şeyler yapacağız ama daha stok.
Şu an hava kararıyor. Zamanımız olmadığı için detaylı video çekemedim. Detaylı video sizlere yarın çekeceğim. Doğma büyüme Kıbrıslı mısın peki?
Ben aslen Bursalıyım. Ben iki bin dokuzdan beri Kıbrıs'tayım.
Ha, iki bin dokuzdan beri. O zaman pistte görüşürüz.
Aynen. Aynen.
Peki pistte çok eğleneceğiz mi?
Eğlenceli.
Pistteki araba kaç beygir peki? S on dört.
O da şu an beş yüz artı nossuz beş yüz.
Mutsuz.
Aynen.
O zaman pistte çok eğleneceğiz Şakir. Buradaki pist süreci nasıl ilerliyor peki? Günlük mü kiralıyorsunuz yoksa?
Günlük iki yüz T L ödüyorsun. İster sabahtan git, ister öğlen git.
Aa.
Akşama kadar devam.
Keşke bizde olsa, ben orada yatar kalkardım. Bizim İstanbul'da Randevu alman lazım. Randevu ile ilerliyor.
Ya buranın en güzel rahatlığı da bu.
Değil mi?
Arabalar ucuz. Yarış arabası statüsünde arabalar hep. Güzel yani.
Polisler polisler karışıyor mu peki burada?
Polisler rahat. Yani karışmıyorlar. Hatta destek bile oluyorlar yani. Onlar da seviyorlar araçları.
Ne diyorsun ya? Bizim İstanbul'da da öyle ya. Gerçi pek bir şey karışmıyorlar. <laughs> Sağ olsunlar. Ya niye gülüyorsunuz? Doğru söylüyorum. Gülmenize gerek yok. Vallahi bak ben bir şey soracağım şimdi, inanmayacaksın. Yukarıda Allah var. Kaç defa polislerin önüne yan düştüm. Bir de her ışıklarda çıkarken yan çıkıyorum. Kendi drift araçlarım olunca veyahut da güçlü arabam olunca. Allah razı olsun onlardan bin kere. Kaç defa yan çıksam da beni bıraktılar.
Aynen.
Ama bir de sana bağlı. Sen memura nasıl yaklaşırsan memur da sana öyle yaklaşıyor.
Uslubuna bağlı aynen.
Evet.
Nasıl konuştuğuna şey yaptığına.
Aynen öyle. Şu an R otuz üçteyiz arkadaşlar. Sizler için döneceğiz. Her şey yasal. R otuz üç alıyoruz şimdi, götürüyoruz pistin ortasına. Ganıcım S on dörtte etrafında dönecek.
Abi diğer taraftan bir <laughs>
Ha tamam. Pardon, bozma beni.
Bak hep unutuyorsun ha.
Bozma beni, tamam.
Hep unutuyorum. Niye öyle?
Alışkanlık olmuş Şakirciğim. Ama vitesi nasıl hemen bir attım. Eski Supra benim, o da soldandı ya. Pardon, sağdandı. Şöyle ortaya bırakalım, etrafında bir döne, dönsün bir gani. Biraz video çekelim. Ondan sonra piste girelim. Piste daha çok eğleneceğiz. Şu an antrenman yapalım. Şu an eğlence. Şu an bu işin keyfi kısmındayız. Keyfi kısmını bitirelim. Eğlence piste geçeceğiz.
Benzin burada ucuz değil abi.
Oğlum. Ya sen niye beni bozuyorsun onu anlamıyorum. Hadi.
Hava soğuk hava.
Tamam ya, montu. Ulan mont da getirmedik heyecandan ya. Adamların montunu alalım gel. Şu an bana doğru geliyor. Gördün mü Şakirciğim? Adam antrenmanlı. Direksiyon yamuk yapamıyorum.
Ben iki aydır kullanmıyorum. Çok özlemişim. Ondan öyle bir giriş oldu.
Gördün mü? Adam iki aydır bilmiyormuş.
Bunda ne motoru var?
S R yirmi.
Standart.
Silvia'nın kendi motoru, standart değil. Komple çakılı.
Motor.
Aynen.
Forged'de.
Aynen. Şimdi tur atalım, piste bakalım. Pistte kim var, kim yok, nedir ne değildir.
Ondan sonra yaparız diyorsun şovumuzu.
Aynen. Safe bir turumuzu atalım. Sonra kendimizi zorlarız.
Aynen öyle.
Bak buradan düz gideceğim. Birden sola gireceğiz.
Tamam.
O attığımız turu yapacağız driftli bir şekilde.
Ben hazırım.
Tamam. Bir el yapsınlar onlar, çıkalım. Başlıyoruz. Valla ben de iki aydır daha hiç ilk kez yani sürüyorum arabaya. En son yarışta sürdüm.
Harun abi mi kullanıyor bunu?
Harun abi ya. Bak Şakir'cim bir de şimdi bunu çek. Böyle dört beş tur sonra bir daha çek buraya, tamam?
O kadar mı diyorsun?
Göreceksin. Yaşayıp göreceğiz.
Harun abi yok yine.
Harun abi yok.
<laughs>
Şu an drift aracımız bir tane R otuz üç var. S on dört var. Şakir. Geç ona, beni çek şimdi. Geç oraya.
I've got this piece back, missing a piece that could be a whole part of me, an open wound scar to see. Anybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head, constantly thoughts jumbled round. Think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I'ma let 'em when I lay this down. I wanna chase the bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, won't escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this. I just wanna break these chains. Always held up to greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, and I say they get famous. But I say the truth, most really can't take it. Spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
Piste içine gidelim. Orada lastiği patlatalım. Ondan sonra bu videoyu burada bitirelim. Daha günlerimiz çok. Daha güzel videolar çekeceğiz.
Şakir sesime gel. Her şey yolunda mı? Nasıl Kıbrıs? Beğendin mi? Hadi geçelim uşağa da.
Şu an çok mağdurum ya. Telefonumun şarjı altı. Güzel sahneleri telefonumda çekemedim ya.
Hikaye atamayacağım mı abi?
Yok.
Bir şey olmaz. Vereyim benim telefonu.
Şimdi arabaların soğumasını bekliyoruz. Şu gördüğünüz iki araç birbirinden güzel. Lastiklerini patlatacağız ya. Az bir şey soğumasını bekliyoruz.
Sonra.
Sabahtan beri piste dönüyoruz ya. Arabalar ısındı.
Sonra ne olacak?
Ondan sonra arabaları garaja çekeceğiz. Yarın da
Devam.
yarınki videoyu söylemeyeyim. O sürpriz. Şakir'cim.
Buyur canım.
B A çekici görüyor musun? Kıbrıs'a geldim.
Bora abi her yerde.
Bora abi her yerde ya.
Kurtulamıyoruz.
Şimdi Kıbrıs'ta kaldığımız zaman Bora abi seni mi arayacağız, geleceğim buraya? Nasıl olacak bu iş?
Sticker'ı var, kendisi yok.
Sticker var, kendisi yok. Boracığım kendini yorumda belirtirsin ne yapacağımızı.
Evet, tamam.
Manitaları çek. <laughs> Nasıl?
Hepsi birbirinden güzel. Pırlanta gibiler.
Soğuduysa yapalım.
Soğumuştur ya. Ne istiyorsun? Sen ne
Ganıcım şu an
Bu lastik yapalım.
istediğini söyle.
lastiği patlatalım.
Tamam. Patlatalım abi.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Sen patlat.
Yok sen patlat.
Sen patlat.
Ben dışarıdan video çekeceğim. Video çekmek daha eğlenceli ve daha güzel.
Sen patlat, ben çekeyim.
Yok vallahi ben çekeceğim. Zaten telefonda şarj yok.
Ben miyim yani illaki?
Telefon kapana kadar çekeceğim. Bak şarjım üç.
Hedef sensin abi bugün.
Benim, tamam.
Hedef sensin.
Şey, hedef o, ben değilim o.
Şu an hedef Onur.
Hedef o.
<laughs> O zaman başlayalım.
<laughs>
Şimdi adamlar lastikleri yakacaklar. Siz bir adamları bir alkışlayın. Mutlu oldunuz mu? Ben olmadım. Bir daha. Bu çok az. <laughs> Ben mutlu oldum. Adamlar da mutlu olmuş. O zaman başlayalım. Niye patlamadı lastik? Ahmet bu, bu lastik çok kaliteliymiş, patlamadı. O zaman yarın devam edeceğiz. Lastikler patlayana kadar.
Tamam, bu gitmiş.
Aynen. Giden, giden taraf belli oldu.
Ne oldu İsoş?
Oğlum gözü mü var lan lastikte?
Niye?
Patlattın lastiği.
Ne diyor ya? Ulan o kadar lastik yaktık patlamadı, şimdi mi patladı?
Bu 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 taraf gitti. Neyse, mutlu sona kavuştuk.
Ya biz sabahtan belli...
Ben sana dedim dua et. Beddua mı ettim lan giderken?
Hayır, sabahtan belli sabahtan belli lastik yakıyoruz, patlamadı.
Karıştırdın mı?
Sana nasipmiş. Ne oldu şimdi İsoş? Hoşuna gitti mi?
Çok güzel ya.
Vallahi.
Hani çocuk harbi biniyor ya, yapıyor yani bu sporu.
Senin gibi değil mi?
Vallahi ben caddede yapıyorum biliyorsun.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Onurcuğum ve Ahmetciğime eline koluna sağlık. Arkadaş o.
İşte.
Ahmet abi yaptı krallığını. <laughs>
Işığa gerek yoktu. Gözlerindeki ışıltı yeterdi bize.
<laughs>
O senin güzel işin.
Allah razı olsun. Çok güzel eğlendik.
O parça gitti mi?
Kral hakkına evet, çok teşekkür ederim.
Ne demek kardeşim? Sana bütün lastikler feda olsun.
Allah razı olsun.
Allah.
O zaman bu iş yarıda kaldı. Bir daha yapacağız demek ki.
İstediğin zaman sözüm olsun.
Dö- dönene kadar.
İstediğin zaman.
Salıya kadar buradayım.
Salıya kadar buradayız.
Sen yatağa kur yatağa.
O zaman pazartesi kahvaltıya geleceğiz.
Siz Onur'u ayarlayın, gerisi bizde.
Tamam.
Biz, biz şimdi çadırlar alıp geliyoruz. Çadırları alalım, birazdan gelelim, burada yatıyoruz bugün.
Tanıdık mobilyacı var mı burada?
Çözeriz çözeriz.
Çözülür, çözülür ya.
Tanıdık mobilyacı var mı? Mobilyacı var mı tanıdık?
Onur'un varmış.
Yok, varsa İstikbal'den yatak odası takım alayım da gelin piste kurayım. Pazartesi burada yaparız. <laughs>
Disturbance, yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a call.
Her şey oldu mu? Her şey yolunda mı?
Güzel.
Halledecek.
Şimdi Ahmetciğimin yanına gidelim. Ona da bir teşekkür edelim.
Aynen. Tabii ki de ayrıyetten burada e, direkt drift okulu diye geçiyor burası. Ahmet abim eğitim veriyor. İşte o anlatsın detayları. Ondan öğrenelim. Kaç paradır, kaç derstir, konaklama var mı, nedir ne değildir detaylı bilgiler. Ahmet Bey sizdeyiz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kral, seni çok özledik. Sensiz yapamadık ya.
<laughs> Eyvallah.
Arkadaşlar, Ahmetciğim burada aynı zamanda drift eğitimi veriyor. Abi bir kendini tanıtır mısın?
Arkadaşlar ismim Ahmet Bağrıaçık. on seneye aşkın süredir drift yarışlarına katılıyorum. Bütün motor sporlarında aktif olarak yarışıyoruz. Bir senedir drift eğitimi olarak Demsa Drift School olarak eğitim veriyoruz. Bilmeyen arkadaşlarımıza sıfırdan, temelden pist içerisinde kurulmuş araçlarla güvenlikli bir şekilde öğretiyoruz.
Adam bu videoyu izledi İstanbul'dan. İstanbul'dan seni aradı. Dedi ki abi ben şu an eğitim almak istiyorum. Nasıl bir tepki vereceksin? Ya da ne diyeceksin?
Ee, şu an bizim altı derslik başlangıç paketimiz var. E, bu altı derslik başlangıç paketinde e, önce bir briefing veriyoruz. Bilgi veriyoruz, bilgilendiriyoruz. Daha sonra pratik olarak sürüş başlıyor. Birinci dersten itibaren direkt sürüşe başlıyoruz.
Tamam.
E, bu işin bütün kurallarıyla beraber emniyetli ve güvenli bir şekilde kurulmuş araçlarımızla yapıyoruz. Öğrenci öğrendikten sonra altı derslik pakette programda öğreniyor. Yani yüzde seksen öğrencilerimiz öğreniyor. E, şimdi bizim çok küçük yaşta ve bayan olarak da bir sürü gelen öğrencilerimiz var. Bayanlara ekstra bir ders free veriyoruz. on sekiz yaşından küçük arkadaşlarımıza bir ders free veriyoruz. İşte maksat onları bu caddelerde deli deli sürmek değil de pist içerisinde bilgili bir şekilde profesyonel sporcu olarak eğitmektir amacımız.
Bunun peki ücreti nedir?
Ee, bunun şu an e, sürekli biliyorsunuz e, yakıt fiyatları, e, parça fiyatları, lastik fiyatları değiştiği için şu an bunun ücreti altı derslik programımızı, sporun ücreti beş bin T L. Senin için arkadaşlarımıza buradan sözüm olsun dört bin beş yüz T L yapacağız. Bildiğiniz gibi, bildiğiniz gibi.
Varsın be Harun abi. Varsın be.
<laughs>
Vallahi billahi.
Bu dört buçuk dedi ya. Biz onu güzel mesleğisin dayanamaz. Dört yapar.
Canın sağ olsun.
<laughs> Adamlar burada. <laughs> Eğitim almak isteyenler zaten.
Evet arkadaşlar, e, normalde bu spor çok pahalı bir spor. E, parça giderleri, lastik giderleri, her şey kur üzerinden olduğu için inanılmaz yüksek maliyetlere çıkıyor. E, bundan dolayı biz elimizden geldiği kadar bu spora gönül verdiğimiz için herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani hiç yok fiyatlara gerçekten. E, bu sporun içerisinde olan bütün sporcu arkadaşlarımız çok iyi bilir. Bu fiyatlarda kesinlikle bu spor yapılmaz ama bizden kıyak olması için biz yapıyoruz.
Biraz daha Harun abiden tabii kıyak.
Teşekkür ederiz.
Tabii ki.
E, adam buraya geldi. Konaklama.
E, konaklama olarak
Ben yardımcı olurum.
Evde bende kalacak. <laughs> Ya da gelsin pist araba doyusun ha.
E, burada bir garajımız var. <laughs>
Manzara piste bakıyor.
Tabii. Full, full motiveli.
Neyse. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Harun Taştan'la kalın.
We all have different burdens that all seem to cause disturbance.
Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.
Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to